Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yigit Ali Karaca. Akıllı telefonların gün geçtikçe hayatımızdaki yeri artmakta ve bu uzayan süreye telefonlarımızın bataryası dayanmıyor. Günde birden fazla şarj etmemiz gerekiyor bazı durumlarda. Bundan dolayı her zaman evde olamıyoruz veyahut da her zaman yanımızda bir priz olmuyor. Taşınabilir şarj istasyonu diye adlandırdığımız İngilizcesi powerbank olan bataryalardan yaptık bu videomda. İyi seyirler.
İlk olarak malzemelerden başlayalım. iki adet on sekiz bin altı yüz elli pil, bir adet powerbank devresi. Daha fazla uzatmadan yapmaya başlayalım. Evet. E, pillere paralel bağlayacağım. Miliamper saatinin artması için. Lehimleyip geliyorum. Evet, şu anda lehimleme işlemini bitirdim. E, takviyeli koli bandıyla bir tur e, sabitlemek istiyorum. Sağlam olsun diye. E, kalın makaronunuz varsa büyük geniş, e, onu kullanabilirsiniz. Benim olmadığı için takviyeli koli bandı kullanıyorum. Evet, şu anda tamam. E, pilin artı kutbu, eksi kutbu. Artı kutup kırmızı, eksi kutup yeşil. Ondan dolayı şu şekilde e, sıcak silikonla tutup lehimlemek istiyorum. Evet, şöyle. Kutupları lehimleyip geliyorum. Evet, şu anda tamam. Ee, ışıklar da yanıyor powerbank'imizin. dört ışıktan üçü yanıyor şu anda. Doluluk oranı yüksek yani. Ee, en dış katmana takviyeli koli bandıyla kapatıp şu ışıkların olduğu ve micro U S B ve e, tip A girişin olduğu yeri açık bırakacağım. Evet, şu anda pilimiz hazır. Evet, dış yalıtımını da yaptım. Güzelce. Şuralara biraz daha silikon ekleyelim. Sıcak silikon. Güzelce oldu. Şimdi bir e, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye de deneyelim. Bu çalışan bir powerbank. Şu şekilde. Bakın, ışığı da. Şöyle taktığımızda.
Evet, şu anda şarj oluyor. Bir de tam tersini deneyelim. Şarj ediyor mu? Evet, şu anda da şarj ediyor.
Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bize destek olmak için aşağı bir yorum bırakmayı ve bunun gibi videolar geldiğinde anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Güncel bilgilere anında ulaşmak için aşağıdaki isimden Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.